Sevgili arkadaşlar, Chery Auto bünyesindeki JAECOO 7 şu anda ön gösterimde. Daha sonra lansmanı yapılacak ama size aracı göstermek istiyorum. Bakın, gizli kapı kolları. Hemen içine doğru bir geçelim. Elektrikli ısıtmalı havalandırmalı koltuklar. Standart 10.25 inçlik sürücü ekranı, hemen yanında 14 inçten büyük bir multimedya ekranı söz konusu. Orta konsolu görüyorsunuz. Modlar var. 4x2 versiyonunda 4 sürüş modu, 4x4 versiyonunda ise 7 sürüş modu bulunuyor. Ön taraf oldukça geniş. Şöyle bir de arkaya bakalım. Bakın, arkada da geniş bir diz ve baş mesafesi bizi bekliyor. Şu anda koltuk en arkada, sürücü koltuğu 3 parmaktan fazla bir mesafe söz konusu. Tavana baktığınızda ise arkaya kadar bir cam tavanı görebiliyoruz. Ön tarafsa açılıyor. Daha ferah hale geliyor. Şöyle bir arkasına geçelim hemen. 412 litrelik bir bagaj hacmi söz konusu. Altında tam boy stepne var. Ve JAECOO 7'nin genel görüntüsü bu. Türkiye'ye iki farklı motor seçeneğiyle gelmesi planlanıyor. 1.6 litrelik bir benzinli motor standart, bir de plug-in hibrit versiyonu olacak.